Bugün neredeyiz biz?
Sevgili dostlarım, bugün o kadar harika bir gün ki sanki şu kanlıcayı bulduğum zaman şu renge bak. Sapsarı <laughs> sanki altın madeni bulmuş gibi seviniyorsun.
Biz bugün neredeyiz enişte?
Öne mi?
Neredeyiz bugün?
Bugün mü?
Ha, neredesin? Bura nere?
Geley yaylası.
Hele hele.
En dip noktadayız. Şu havaya bak, oksijene bak. Ya bu oksijeni al yeter yani, şu doğanın güzelliğine bak. En tepedeyiz. Şu güzelliğe bak, üşüyorsun buzdolabı gibi. Şuna bak ya. Altın madeni, altın madeni, sapsarı yanaş. Oo! Şu güzelliğe bak sevgili dostlarım. Bu havayı almaya baksana. Şu havayı parayla versen bulamazsın bu havayı. Şuna bak, Allah'ım Rabbim, yüce Rabbim ne nimetler vermişsin sen bize ya. Bu nimetlerden faydalansın bu insanlar Rabbim. Ver de yağdır yesin içsin millet. Balık bir, mantar iki, et zaten pahalandı. Tavuk zaten tırıvırı antibiyotik. En güzel bu işte. Katkı maddesi yok, bir şey yok.
Kanlıca'da.
Kanlıca dayan gitsin soğanı, biberi, domatesi yanına. Yanına bir de şey efendime söyleyeyim salata bitti.